Tamam hayatım oturuyoruz biz de sen gel buradan beraber geçeriz. Hadi öp. Beyler Gizem geliyor sorun olmaz değil mi? Gizem. Gelsin tabii kanka <laughs> yani. Gelsin kanka gelsin tabii. <laughs> Aynen. <laughs> oh, Kemal'cim, Okan'cım nasılsınız? Yine sapsınız. <laughs> aynen gene <yine> sapız ya. <laughs> aynen değil mi bak gene. İyiydik sen nasılsın? Dün depremi hissettiniz mi? Ben altıma sıçtım. Aynen ben direkt çıktım apartmandan. <laughs> Benim aşkım hiç tırsmadı. Bir şey söyleyeyim mi? Bence süper güç devletlerin yeraltı makineleri yapıyor bu depremlere. Doğru, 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 aynen, doğru. Kesin. Aynen. Okan sen diyetisyenlik mezunuydun. Sana şey soracağım. Ben bu yağ oranımı nasıl düşürebilirim? Şöyle ki... Bence hiç alakası yok. Haklısın bence de alakası yok. Haklısın. E Kemal evlenmeyi falan düşünüyor musun? Vallahi yani. Sen evlenemezsin bence. Haklısın, doğru haklısın. Hak. Şey diyeceğim, sen şundan şöyle şundansın. Haklısın, haklı, haklısın, bir haklısın, şey haklısın. mi? Haklısın, Bu şunda şu. Haklısın, sen şundan haklısın, bundan haklısın. ondansın. Haklısın. Sen bundan busun Okan söyleyeyim. Haklısın. Aşkım sana hay bir şey söyleyeceğim hay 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 ama sonra söyleyeceğim. Haklısın. Sen kesin şundan şu.